Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte YouTube kanal logosu nasıl yapılır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. İlk başta arkadaşlar Google'a giriyoruz. Google'da arama butonuna Canva yazıyoruz. Canva yazdıktan sonra arkadaşlar böyle ücretsiz işbirliği yapın ve muhteşem grafik yazan bölüme basıp Canva'ya giriş yapacağız. Canva'ya istediğiniz hesabınızdan yapabilirsiniz. Twitter, Facebook, Google olur. Şimdi arkadaşlar ben girişim yaptım. Burada logolar bölümüne basıyorum. Logolar bölümüne bastıktan sonra istediğim bir tane logoyu seçiyorum. Logoyu seçip arkadaşlar düzenlemeler yapacağım. Yani e, adımı falan yazacağım. Ben bunu beğendim. Hemen bunu e, tasarlayacağım. Yani o yazıların silip yerine kendi kanalınızın ismini ilk başta üzerine tıklıyoruz. Düzenle bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Düzenle bölümünden hepsini siliyoruz ve bunun yerine kendi kanalınızın ismini yazıyorsunuz. Evet. Daha sonra burada kuruluş yazan bölüme basıyorum. Kuruluş yazan bölümünde de onun yerine abone ol yazıyorum. Şimdi e, küçük olduğu için ben e, rengini falan değiştirmek istiyorum. Yani buradan rengini değiştireceğim. Böyle olur. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Evet, ben bu rengi beğendim. Bunu yapacağım. Şimdi abone ol bölümündeki rengi de değiştireceğim. Evet.
Şimdi ayarlamamız bitti. Yukarıdaki indir bölümüne basıyoruz. İndire basıyoruz arkadaşlar. Burada P N G yani arka plan gözükmüyor. İndir tuşuna basıyoruz. Dosyamız hemen indiriliyor arkadaşlar. Evet. Dosyamız indirildi. İsterseniz hemen içerisine girelim. Evet. Siz de bunu ekleyeceksiniz arkadaşlar. İsterseniz arka planı silmek istiyorsanız, yani şu e, çerçevenin dışında kalan Background Eraser sayesinde de silebilirsiniz. Hemen giriş yapıp siliyorum. Background Eraser'ı e, App Store ve Play Store'da bulunabiliyor. İndirebilirsiniz. Evet. Done'a basıyorum. Şimdi buradan Auto bölümüne basıyorum. Şöyle şuraya geliyorum. Buraya basıyorum. Bakın. Böyle gözükecek. Done'ye basıyorum arkadaşlar. Burada kalınlığı falan gözüküyor. Save diyorum. Buradan Finish bölümüne basarak bitiriyorum. Evet, bitirdim. Bakın eski hali böyleydi. Şimdiki halini göstereceğim arkadaşlar. Bakın böyle. Çok daha iyi oldu arkadaşlar. Siz bunu, ben gene bunu Canva'dan yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.